İstanbul Maltepe'de de bir fahri müfettiş kabusu yaşanıyor. Daha önce diğerini ekrana getirmiştik zaten. Araç sahipleri artık peş peşe yazılan cezalar yüzünden canından bezmiş durumda. Canı yananlar bugün bir araya geldi ilçede ve Fahri müfettişe tepki gösterdiler. Şöyle diyorlar mağdurlar kısaca: bu bir rezalet.
Siz de Fahri Müfettiş mağduru musunuz?
Mağduru demeyelim, eee, artık onun abonesi olduk.
Buradaki artık insanlar bu Fahri Trafik Müfettişinden artık illallah etmiş durumda.
Sürücülerin Fahri Müfettiş kabusu bitmek bilmiyor. Bu kez adres İstanbul Maltepe. Yine defalarca yazılan cezalar bu sokakta oturanları artık canından bezdirdi. Onlar da sokağa astıkları işte bu pankartla Fahri Müfettiş'e tepki gösterdi. Siz bu pankartı yaparak o Fahri Müfettiş'e seslendiniz.
Tepkimi göstermeye çalıştım.
Son dönemde bir kangren haline gelen Fahri Müfettiş'le ilgili kabus bu kez İstanbul Maltepe'de işte bu Özcan Sokak'ta yaşanıyor. Öyle ki yeni yılın ardından cezalar bu sokağa yağmur gibi yağınca mahalleli de kendince bir çözüm buldu. Hemen o cezaların yazıldığı parka işte bu Fahri Müfettiş'e seslenerek bu pankartı astı.
on dokuz bin lira, ora altı bin lira. Ya bu ne rezillik ya? Bu böyle rezillik olmaz ki.
Fahri Müfettiş özellikle bu sokağa park eden araçları radarına alıp yağmur gibi ceza yazdı. Hatta aracına dört ceza gelen de var. Onlar da hazırladıkları pankartla özellikle bu sokağa takıntı haline getiren o Fahri Müfettiş'e seslendi.
İlk önce dört yüz küsürden başladık. Şimdi altı yüz doksandan devam ediyoruz. Artık başka türlü bu kişiyi yani buraya geldiği zaman en azından görsün istedik.
İşte mağdurlardan biri Hakan Yıldırım. Burası onun dükkanı ve aracı da işte bu yolda park halindeydi. Sadece bir buçuk ay içerisinde kendisine on dokuz bin liralık ceza kesildi.
on bir bin lira emekli maaşı alıyorum. Gelen cezam on dokuz bin lira.
altı bin beş yüz lira. İşte Sulh Ceza Mahkemesi'ne gittim, dilekçemi yazdım, dönüşü bekliyorum.
Kimi mahkemenin yolunu tuttu. Bazısı da uğraşmamak için cezayı ödedi. Artık son günlerde artan bu Fahri Müfettiş kabusu yüzünden çoğu sürücü Fahri Müfettişliğin kaldırılmasını istiyor.